Ama işte.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün evet ekibi güçlendirdik. Devrim Başkan,
Merhaba.
Kıyıcı ekip.
Kıyıcı ekip, Bahri Başkan. Bugün Yavuz'u getirmedik. Karo'yu alalım dedik. Çünkü iki erkek oldu mu çok açılıyorlar, sonra gelmiyorlar eve. Kara kız her zamanki gibi burada.
Araba biraz tehlikeli.
Dönüş burada.
Bugün Barış hocamızla kangal sohbeti.
Bugün ileride nasip olursa güzel bir göl var. Bahri kardeşimle orada kangal sohbeti yapacağız.
Aha.
Sohbeti yaparken tekrar videoları çekeceğiz.
Yırtı.
Şu an şöyle sallandık gidiyoruz. Bakalım videoyu tekrar ilerleyen dakikalarda açacağız.
Evet, kara kız doğumundan sonra.
Kara kız doğumdan sonra artık yavruların gözleri açılmaya başladığından beri o da bizimle geziyor, tozuyor. Nasip olursa artık ay sonu enikleri sahiplerine ulaştıracağız. Kalan son bir çift enik var arkadaşlar. Sahiplenmek isteyen arayabilir. Kaliteli enik isteyenlere söylüyorum özellikle. Bir enik.
Koçero. <laughs>
Eneğimizin sahibi Koçero. Bahri Bey'in eneği. Bahriciğim eneği nasıl oğlum?
Kıyıcıdır abi, kara kırçıldır. Babasının oğludur.
Ver coşkuyu Devrim.
Çek çek şimdi kavrum gelsin.
Sal gitsin bakalım malı.
Dur dur, buraya çek.
Sal gelsin oğlum onu.
Hadi Devrim abi. Abi şu köpek.
Heh. Deli gidiyor. Deli ipten çıktı gidiyor.
Kay kay. Devrim abi ormanı kurutacaksın ormanı.
Veli dişilerini aldı gidiyor.
Buranın toprağı ne kadar yumuşamış ya abi.
Yağmur yağdı biraz. Bir de süründüler ya.
Ayak basıyor ama.
Yani. Barış'ım birazcık artı 18 konuşmayalım be kardeşim be. Devrim Bey.
Devrim abi ormanı kurutacak.
Ne yapıyorsun? Ormanı kuruttum be.
Devrim abi boşalttık. Oo, karı çek.
İpleme gidiyor vallahi. Sakin ol oğlum. Deli misin nesin ya?
İşte arkadaşlar kangal köpeği budur.
Bak hop uçtu gitti.
Anlatabildim mi? Ne 60 santim çakal bozmasına benzer, ne 90 santim hantallara benzer.
Alır başını gider.
He. Kıyıcıdır, kendine güvenen bekleriz. Sönmez biz çiftliği.
Adres belli. Kalitenin adresi.
Adres benim. Kalite asla tesadüf değildir.
Evet kızım. Aymış benim üstüme.
Evet, Karo inşallah.
Bak abicim bak. İt. Görüyor musun?
Arkadaşlar Karo inşallah bu kızan da bundan da bir 13 tane çıkarttıracak. Umudumuz sonsuz.
İnşallah bir Yapabilirsek, eşleşebilirsek biliyorsunuz bu
Çiftleşme şeylerini, taktiklerini yorumlara yazarsanız seviniriz.
<laughs> seviniriz. Arkadaş hayvan 3 yaşına geldi, daha bir enik alamadık. Hayvanda mı sıkıntı, bizde mi sıkıntı anlamadım. Abi bu geçen gün bir arkadaşla konuştum. Köpek aynısı onda da var. Birebir kopya zaten bunun. Panter bunun akrabası o da. Konuştuk. Adam da diyor kardeşim 3 yaşına geldi zor eşleştirdim diyor. Şu an daha yeni eşleştirmiş. İnşallah biz de 3 yaşında eşleşeceğiz. <laughs> Eşleştireceğiz bunlar sonunda.
Tamam abi. Bir şey olursa devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet, köpekler bir şeyin kokusunu aldı sanırım. Aç karı. Hani karı? Aç karı.
Ha, kaplumbağa.
Vay amına koyayım. Kaplumbağaymış lan.
Kaplumbağa buldum.
Allah bırakın lan kaplumbağayı bizde. Nereden buldunuz gariban kaplumbağayı?
Zaten korumaya almış kendini.
Ulan var ya burunlarından kaplumbağa bile kaçmıyor. Bırak Venüs.
Bunlar manyak abi.
Vallahi bunlar arıza. Venüs bırak.
Hadi yürü. Yürü.
Hadi gel gel gel. Bak. Bırak, al onu ağzından al.
Yürü Venüs. Bırak onu.
Bırak. Yürü.
Hadi gel bırak bırak.
Ne siktimi. Yürü. Çık.
Bırak onu, bırak gel. Abi yok ya. Köpekler vurma vurma. Hırlar ha, belli olmaz onu sağa solu.
Venüs.
Tamam bırak, o kendi gelir, bırak bırak. Gel gel gel.
Onu düzeltme, günah.
Ulan biz de heyecanlandık. Tilki milki kokusu aldı diye. Bari.
Erken gitsin diye eve gidip karıyı sikiyor. <laughs> Evet.
Abi gördün mü nasıl kokusunu aldı?
Abi bir burun var, böyle bir şey yok amına koyayım.
Ha?
Ben hoplayıp zıplayınca ben dedim domuz çıktı herhalde.
Vallahi. Ben ne dedim, tilki mi? Baksana bir aşağı yukarı çıktılar ya. Dedim herhalde bir şeyin kokusunu aldı.
Devrim abi çeker misin? Kıyıcı.
Şak.
<laughs>
Devrim baba.
Ben hiç yapmıyorum ben YouTube'u.
Atıyorum ya, daha yeni çekiyor.
Geliyorsun adama video çekmesi için yardımcı oluyor mu ki adama?
Abi kimse gelmiyor ki ya. Tek başıma. Baksana.
Ne lan kör adamsın Barış abi. Kimse gelmiyor.
Vallahi sadece bari kardeşim sen varsın. Sen de inşallah elini aldın, ondan sonra bizi unutmazsın. Yani buradan bir dipnot düşeyim.
Barış abi çok ayıp konuştun şu anda yani. Çok kalbimi kırıyorsun.
Vallahi ben bir dipnot düşeyim dedim kardeşim baştan.
Yok, kalbimi kırıyorsun ya.
<laughs> Bari sağ sağlığı büyüsün kardeşim. Büyük kadar ömrü olsun inşallah.
Eni aldık abicim, biz ne gelmeyeceğiz? Eni alacağım, enikle geleceğim amına koyayım.
Abi enik de getir, bunları alıştırak.
He. Bunları alıştıracağım eniklikte.
O gösterdi de karo arasında dünya kadar fark var.
Evet abi. Kangal köpekleri işte bu şekil. Arazi dağılımına bak. Seninle beraber yürümüyor bak. Biri o kanattan, biri seninle, biri ileriden, biri de öbür taraftan gidiyor.
Harbiden yani koordinasyonu gidiyor değil mi?
Bak koordine gidiyor köpekler. Yan yana göt göte gezmek yok. Kangal köpeği bu abi.
Yürüyor aslanım.
Bak.
Görüyor musun? Bahriciğim nasıl görüyorsun Bahriciğim?
Sana attıracağım bakayım sen vurabilecek misin?
Ne?
Kime?
Yok be abi. Biz nereye vuruyoruz abi?
Niye?
Kıyıcı Bahri.
Normal var. Hiç şey olmaz.
Arkadaş bu hayvanlar kurt mudur nedir ben anlamadım ya. Kaplumbağayı ağzına almış getiriyor ya. Kızım bırak onu.
Ama güzel, onun ama köpek insan horozlar güzel.
Bak. Bırak hadi bırak. Yürü. Yürü bırak. Hadi gidiyoruz hadi gel. Gel gel kızım. Hangisi bu? Hangisi bu? Gel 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 gel.
Bak oyunda bu boş. YouTube'da bazen izliyorum. O Hintliler var ya şeyler.
Onun aklı kaplumbağada kaldı. <laughs> Evet.
Ha, ondan sonra çıkıyor geliyor.
Nasıl onu alıyor geliyor ama?
Arkadaşlar köpeklerimiz havuzda serinliyor.
Ananı derdini sikeyim ya. Amına koydum.
Ne oldu ya?
Ben.
Poşet yırtıldı lan.
Zaten şuraya kadar az bir zaman kaldı.
De hadi. Karo gideyim atayım abi suyun içine.
Yok ya bırak o kendi girerse ne yapacaksın?
Evet.
Belki girmez mi?
Şey nasıl su aygırı gibi kara kız.
Kara kıza serinliyor abi.
Buradan fotoğraf çek de Instagram'a story'e paylaşırız abi. Şuradan beyaza bas beyaz. Bas beyaza fotoğraf çekiyor alıyor. Kara kıza bakar bir şey ya.
Serinliyor birader. Keşke komple girse içine.
Tabii canım.
İçinde yatsa var ya.
Hadi.
Hadi bakalım.
Bu hafta çağıracaklar diyor da şey olsun.
Evet köpekler gölün oraya geldik.
Bu hafta da geçsin şey olmazsa gelirim dayı.
Evet arkadaş.
Başka bir yere gitmem.
Evet gölün kenarına geldik arkadaşlar. Bakalım. Dedik belki domuz bir şey çıkar. Şansımıza bir şey çıkmadı. Öyle geziyoruz. Köpeklerimizle beraber. Aa, çok güzel. Bari oğlum hadi. Bir ateş yakalım, sucuk ekmekleri pişirelim burada.
Aşçımız sensin abi.
Tamam. Hadi bakalım. Demet'e kalın.
Ya, buraya mı girdin? Açmıyorsun abi. Aç abi. Güzel şarkılar var. Evet abi de güzel şarkılar vardır abi.
Hayvanlar suyun önce nasıl neşelendiler.
Bari bak gölün öbür tarafına geçtiler.
Karşıya.
Bak. Evet arkadaşlar, gölün başındayız. Acıktık, bir sucuk ekmek yapalım dedik Bahri kardeşimle. Ateşimizi yaktık. Kara kız yanımızda. Ama iki tane deli yok.
Köpekler yok.
İki deli kim bilir nereye gittiler. Gölün etrafından bastılar gittiler. Sesleyelim bakalım gelecekler mi? Aha geldiler. Arkamızdan dolaşmışlar ha.
Tabii.
Vallahi geldiler. Bayağı gezip tozmuşlar.
Ben sanırım yani. Eve bir gittim, bir baktım her yere tam.
Hadi bakayım gezin siz orada. Geldin mi? Aferin oğluma benim.
O zaman portmanto bir çıkardım.
Oğlum benim. Aferin sana.
Onun sütü tamam.
Enis de geldi. Karo. Hadi yatın biraz dinlenin bakalım. Birazdan sucuk ekmeklerimiz olur.
Gittim hastaneye.
Mevzu neydi sen hayvan dövdü?
Kafana güzel. Baksana hemen pişti bile. Ha? Ha.
Evet köpekler
Bir yerde anlatmam ki onu anlatacağım.
bizden uzaklaşmıştı.
O da anlatmaz.
İzimize geldiler. Gel gel.
Ben yok. Ama ben anlatacağım yani. Şunu yaptım, bunu yaptım. Vallahi de beni aradı.
Kara kız orada.
Abi. İyi.
Enis geliyor.
Hı? Gerek var mı şimdi? Ben başka bir şey yazsam anlatırım.
Gel gel.
Ama
Bugün yeterince yoruldunuz. Gel gel.
anlatmamak lazım.
Bekar oldun mu?
Bekar olun anlatayım.
Gel. Gel. Gel kızım. Gel gel gel. Bari.
Niye burada buraya?
İpi getir bari.
Gönder gelsene amına koyayım.
İki mi? Amına koyayım buradan oraya kadar onu.
He, getir. Bağlayalım birader. Sonra ileride kaçarlar bile uğraşamayız.
Pazardan yoruldu devrim abi çekmezler oraya.
Hı?
O artık bitti zaten. Gel.
Yalnız
Gel. Gel. Deli gel. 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 <laughs> Gel.
Hı?
Baktın mı? Evet. Evet arkadaşlar, dönüş yolumuza geçtik. Karo'yla Venüs'ü bağlamak zorunda kaldık.
Evet. Karo Reis bitti. <laughs>
Karo Reis çok yoruldu, Venüs de çok yoruldu.
Bugün bu kadar yeter mi?
Bugünlük bu kadar yeter. Güzel bir göldü. Sucuk ekmeğimizi yaptık.
Haftaya görüşmek üzere.
Evet.
İnşallah nasip olursa haftaya görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Bundan sonra ekibimize Devrim Sönmez de
Evet.
Tabii.
katılmıştır.
<laughs> Ekibimizde Devrim Bey de var bundan sonra.
Tabii.
Biraz moralimiz bozuk ama olsun. Yine bir şey çıkmadı şansımıza, neyse. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Devam ki.
Hadi bakalım.
Leyha.
Lehe.
Çalışıyorlar ha.
Evet, köpekler bir şeyin kokusunu aldı sanırım. Aç kar. Hani karo? Hani karo?
Ha, kaplumbağa. Bırak. Bırak onu.
<laughs>
Vay amına koyayım. Kaplumbağaymış lan.
Vallahi kaplumbağa buldum.
Allah, bırakın lan kaplumbağayı bizde.
Bırak.
Nereden buldunuz gariban kaplumbağayı?
Zaten korumaya almış kendini.
Ulan var ya, burunlarından kaplumbağa bile kaçmıyor. Bırak Venüs.
Bunlar manyak abi.
Bırak.
Vallahi bunlar arıza.
Bırak.
Venüs bırak.
Hadi yürü. Yürü.
Hadi gel gel gel. Bak. Bırak, al onu ağzından al.
Yürü. Venüs. Bırak onu.
Bırak. Yürü.
Hadi gel, bırak bırak.
Bizi sikti mi? Yürü. Çık.
Bırak onu, bırak gel.
Yürü.
Abi yok ya. Köpekler vurma vurma.
Yürü.
Hırlar ha, belli olmaz onu sağa solu.
Venüs.
Tamam bırak, o kendi gelir, bırak bırak. Gel gel gel.
Onu düzeltme, günah kendine.
Ulan biz de heyecanlandık. Tilki milki kokusu aldı diye. Bari.
Erken gitsin diye eve gidip karıyı sikiyor. <laughs> Evet.
Abi gördün mü nasıl kokusunu aldı?
Abi bir burun var, böyle bir şey yok amına koyayım.
Ha?
Ben hoplayıp zıplayınca ben dedim domuz çıktı herhalde.
Vallahi. Ben de dedim tilki mi? Baksana bir aşağı yukarı çıktılar ya. Dedim herhalde bir şeyin kokusunu aldı.
Devrim abi çeker misin? Kıyıcı.
Şak.
<laughs>
Devrim baba.
Ben hiç yapmıyorum bunları YouTube'u.
Atıyorum ya, daha yeni çekiyor.
He.
Geliyorsun adama video çekmesi için yardımcı oluyor mu ki adama?
Abi kimse gelmiyor ki ya. Tek başıma. Baksana.
Ne lan kör adamsın Barış abi. Kimse gelmiyor.
Vallahi sadece bari kardeşim sen varsın. Sen de inşallah en iyi aldın, ondan sonra bizi unutmazsın. Yani buradan bir dipnot düşeyim.
Barış abi çok ayıp konuştun şu anda yani. Çok kalbimi kırıyorsun.
Vallahi ben bir dipnot düşeyim dedim kardeşim, başlar.
Yok, kalbimi kırıyorsun ya.
<laughs> Bari sağ sağlığı büyüsün kardeşim. Büyük kadar ömrü olsun inşallah.
Eni aldık abicim, biz ne gelmeyeceğiz? Eni alacağım, enikle geleceğim amına.
Abi enik de getir, bunları alıştırak.
He. Bunları alıştıracağım eniklikte.
He, ama işte.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün evet ekibi güçlendirdik. Devrim Başkan,
Merhaba.
Kıyıcı ekip.
Kıyıcı ekip, Bahri Başkan. Bugün Yavuz'u getirmedik. Karo'yu alalım dedik. Çünkü iki erkek olduğum çok açılıyorlar, sonra gelmiyorlar eve. Kara kız her zamanki gibi burada.
Arabalar biraz tehlikeli.
Dönüş burada.
Bugün Barış hocamızla kangal sohbeti.
Bugün ileride nasip olursa güzel bir göl var. Bahri kardeşimle orada kangal sohbeti yapacağız.
Aha.
Sohbeti yaparken tekrar videolar çekeceğiz.
Yırtı.
Şu an şöyle sallandık gidiyoruz. Bakalım videoyu tekrar ilerleyen dakikalarda açacağız.
Evet, kara kız doğumundan sonra kara
Kara kız doğumundan sonra artık yavruların gözleri açılmaya başladığından beri o da bizimle geziyor, tozuyor. Nasip olursa artık ay sonu enikleri sahiplerine ulaştıracağız. Kalan son bir çift enik var arkadaşlar. Sahiplenmek isteyen arayabilir. Kaliteli enik isteyenlere söylüyorum özellikle. Bir enik eneğimizin sahibi Koçero.
Koçero. <laughs>
Bahri Bey'in eneği. Bahriciğim eneği nasıl oğlum?
Kıyıcıdır abi, kara kırçıldır, babasının oğludur.
Ver coşkuyu devrim.
Çek çek şimdi kavrum gelsin. Buraya doğru.
Sal gitsin bakalım malı.
Dur dur dur, Barış abi buraya çek.
Sal gelsin oğlum onu.
Hadi Devrim abi. Abi şu köpek.
Heh. Deli gidiyor. Deli ipten çıktı gidiyor.
Kay kay. Devrim abi ormanı kurutacaksın ormanı.
Veli dişilerini aldı gidiyor.
Buranın toprağı ne kadar yumuşamış ya abi.
Yağmur yağdı birader. Bir de süründüler ya.
Ayak basıyor ama.
Yani. Barış'ım birazcık artı 18 konuşmayalım be kardeşim be. Devrim Bey.
Devrim abi ormanı kurutacak.
Ne yapıyorsun? Ormanı kuruttum be.
Devrim abi boşalttı. Oo karı çek.
İpleme gidiyor vallahi. Sakin ol oğlum. Deli misin nesin ya?
İşte arkadaşlar kangal köpeği budur.
Bak hop uçtu gitti.
Anlatabildim mi? Ne 60 santim çakal bozmasına benzer, ne 90 santim hantallara benzer.
Alır başını gider.
He. Kıyıcıdır, kendine güvenen bekleriz. Sönmez biz çiftliği.
Adres belli. Kalitenin adresi.
Adres benim. Kalite asla tesadüf değildir.
Evet kızım. Anaymış benim üstüme.
Evet, Karo inşallah.
Bak abicim bak. İt. Görüyor musun?
Arkadaşlar Karo inşallah bu kazanda bundan da bir 12 tane çıkarttıracak. Umudumuz sonsuz.
İnşallah bir yapabilirsek, eşleşebilirsek biliyorsunuz bu.
Çiftleşme şeylerini, taktiklerini yorumlara yazarsanız seviniriz.
<laughs> Seviniriz. Arkadaş hayvan 3 yaşına geldi, daha bir enik alamadık. Hayvanda mı sıkıntı, bizde mi sıkıntı anlamadım. Abi bu geçen gün bir arkadaşla konuştum.
Köpek aynısı onda da var. Birebir kopyası zaten bunun. Panter bunun akrabası o da. Konuştuk. Adam da diyor kardeşim 3 yaşına geldi zor eşleştirdim diyor. Şu an daha yeni eşleştirmiş. İnşallah biz de 3 yaşında eşleşeceğiz. <laughs> Eşleştireceğiz bunlar sonunda.
Tamam abi. Bir şey olursa devam edeceğiz arkadaşlar.